Bu üzücü durumdan kurtulman zor Ayhan. Ortadan yok olan para 1 milyon.
Bir de cinayet var efendim. Boğularak öldürülen kadın Ayhan'ın annesi.
Beni ölen kadın ilgilendirmez. Ben paramı isterim.
Sakin olun.
Nasıl sakin olurum müdür bey? Bu mesuliyetsiz adamın çaldığı paralar işçilerin maaşıydı.
Ben çalmadım diyorum size!
Ya öyle mi? Gece saat 2'lere kadar kulüplerde kadınlarla gezecek parayı nereden buluyorsun?
Beni hırsızlıkla itham edemezsin. 1 milyon için değil, 10 milyon bile olsa annemin kılına zarar gelmesini istemem ben.
Belki şüpheyi üstünden atmak için öldürmüşsündür anneni.
Bana bak Memduh Bey!
Kesin konuşmayı. Soruşturmayı biz yürütürüz Memduh Bey, siz değil. Gece neredeydin Ayhan?
Kulüpte efendim, Memduh Bey de gördü beni.
Ben kimseyi görmedim.
Öyle kabul et.
Peki başka görgü tanığı var mı?
Var. Nişanlım Ayla bütün gece yanımdaydı.
Tarık Bey, Ayhan'la gidip nişanlısını getirin.
Baş üstüne.
Bilirsiniz Memduh.